Sevgili Beşiktaşlar, ne yapacağız? Tabii ki moralimizi bozmayacağız. Erken gelen bir gol bu. Erken gole Allah'tan erkenden cevap verebilme şansımız daha yüksek.
Tabii şu an daha 82 dakika var baktığın zaman yani.
Değil mi? Tabii.
Hemen böyle moralleri bozup çökmeye gerek yok. Daha çok desteğe devam edeceğiz. Zaten birazdan durum eşitlenir yani.
Kesinlikle. Şimdi cevap verme, şimdi karşılık verme zamanı. Topun başında Quaresma var. Haydi Quaresma. Haydi Quaresma, hemen cevap verelim. Atama bir ara pas. İkinci gole gidiyor Başakşehir. Aman dikkat Fabri yap. 2-0 oldu. Bir gol daha geldi. Şu golü 82'de 83'te yiyebilirdik Nergis. O zaman işler belki içinden çıkılmaz hale gelebilirdi.
Evet.
Ama Allah'tan ilk yarının hem de başında yiyince hani kontenjanı erkenden harcamış olduk diyelim. Arkadaşlar hiçbirimiz böyle hayal etmedik. Hiçbirimiz bunu istemedik. Ama ne yapacağız? Yani kalan bölümü herhalde rakibe ikram edecek değiliz. Bu Beşiktaş. Hemen ben böyle durumlarda biliyorsunuz Benfica maçını hatırlatıyorum sizlere. 3-0 içeriye yenik durumda giren bir Beşiktaş'ın ikinci yarı neler yapabildiğini burada konuşuyoruz değil mi? Sezon boyunca konuştuk. Şenol Güneş nasıl da sinirli ve nasıl da isyanda, izleyenler görüyorlar ama Gökhan savunmanın arkasına bıraktı Quaresma. Haydi Quaresma, ilk cevabı verelim yerden. Bakın ıskaladı Cenk, bıraktı geriye. Şut pozisyonu, çok güzel döndü. Şut Volkan! İnanılmaz şeyler oldu. İnanılmaz şeyler oldu. Beşiktaş canlanıyor. Farkı bire indirebilirdik, olsun. Habercisi diyebilir miyiz? Ne diyorsun gelecek bölüm?
Burada habercisi. Fragman.
Fragman.
Fragmana. Çok üzüldüm ama nasıl döndü direkten.
Hiç önemli değil. Şimdi İnşallah gol diye hepimiz ayağa kalkacağız biraz sonra.
Şans, vallahi şans.
Beşiktaş'ımız farkı indirecektir bir eminim. Adebayor, iki Beşiktaşlı gitti. Baskı yaptı, kazanamadık. Bir şut yerden geldi. Savunmamızdan sekiyor Adebayor'un mücadelesi var. Bir geri pas Fabi'ye, Fabi uzaklaştırıyor. Biraz baskı yedik.
Vallahi 90 dakika nasıl bitecek ya?
İnşallah en güzel şekilde bitireceğiz Nergis.
Ay, bayağı heyecanlandı yani maç.
Ciddi bir zaman var. Emre, Mossoro. Mossoro savunmanın arkasına. Top ağlara gidiyor sevgili Beşiktaşlar. İnanamadım. Farkı bire indirebilirdik, olsun. Habercisi diyebilir miyiz? Ne diyorsun gelecek bölüm?
Burada habercisi.
Topu göremedim.
Fragman.
Fragman.
Fragmana.
Kalan bölümü herhalde rakibe ikram edecek değiliz. Bu Beşiktaş. 3-0 oluyor. 18. dakika. Herhalde bunun adı kabus.